Herkese yeniden merhabalar. Asuman'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere misler gibi tarçın kokulu elmalı kurabiye tarifiyle geldim. Bu kurabiye o kadar lezzetli ki hamuru kıyır kıyır. İnanın bana günlerce beklese de o kıyırlığını kaybetmeyen lezzetli ve yapımı kolay bir tarif. Tarifimi nasıl hazırlamışım hadi hep beraber izleyelim. Hemen kurabiyemin yapımına geçiyorum. beş adet küçüklü büyüklü elmamı güzelce yıkadım ve kabuklarını soyup rendeleyeceğim. Ben e, elmalı kurabiye yaparken genelde evde beklemiş elmalar e, varsa onları değerlendiriyorum arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Hem elmalarımız ziyan olmamış oluyor. Bu şekilde elmaları soyuyorum. İçinin çekirdeğini çıkartmadan rendeliyorum. Bütün elmalarımı soydum. Gördüğünüz şekilde elmaların çekirdeğini çıkarmadan kenarlarını çevirerek rendeliyorum. Böyle daha pratik, daha kolay oluyor. Çekirdek kısmına gelene kadar bu şekilde bütün elmaları hiç ziyan etmeden rendeliyorum. Rendelediğim elmaları şöyle orta boy bir tavamın içine alıyorum ve üzerine üç yemek kaşığı dolu dolu şeker ekledim. Bu şeker miktarını damak tadınıza göre bir tık, yani yarım kaşık kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bana göre tam denk geldi. Tavam ocağa aldım. Şimdi elmalarım suyunu salıp güzelce suyunu çekene kadar yüksek ateşte karıştırarak pişiriyorum. Suyunu biraz çeken elmaların üzerine yarım tatlı kaşığı tarçın ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Dediğim gibi altını çok kısmayalım ki elmalar çok fazla sulanmasın, suyunu çabuk çeksin. Birkaç tur daha karıştırdım ve hemen ardından yarım çay bardağından biraz fazla iri iri çekilmiş ceviz ekleyip karıştırıyorum ve ocağımın altını kapatıp elmalar soğumaya bırakıyorum. Elmalı iç harcımı hazırladım, güzelce soğuttum ve şimdi hamurunu hazırlıyorum. iki yüz gram oda ısısında yumuşamış tereyağımı yoğurma kabımın içine aldım. Bir çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı şeker ve bir adet yumurta, bir paket vanilyamı ekliyorum.
bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, elma sirkesi de olur. Ve bir yemek kaşığı dolu dolu yoğurt ekliyorum. Bu malzememi spatula ile güzelce bir karıştırıyorum. Çırpma teliyle de karıştırabilirsiniz. Hamurumuzda kabartma tozu kullanmıyoruz arkadaşlar. Sadece vanilya ekledim. Malzemelerimi biraz karıştırdım. Hemen ardından unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Un miktarı herkeste değişebilir. Kontrollü ekleyin. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Spatulamı çıkarıp elimle yoğurmaya geçiyorum. Elimle bu şekilde unu hamura güzelce yedirip kıvamına bakıyorum. Biraz cıvıksa tekrar un eklemesi yapıyorum. dört su bardağı unumu ekledim ve şimdi tekrar bir su bardağı yanıma aldım. bir su bardağı unun yarısını ekledim. Bir kısmını ekledim. Daha sonra bir kaşık kadar daha un ekledim. Toplamda dört buçuk su bardağı un aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Hamuru güzel bir şekilde yoğurdum. Soğuttum. Elmalı iç harcımı da yanıma alıyorum. Burası çok çok önemli. Elmalı iç harç mutlaka tamamen soğuması gerekiyor. Ilık dahi olmasın arkadaşlar. Hamurumdan küçük ceviz büyüklüğünde parçalar alıp beze yapıp kenara bırakıyorum. Ve hamurumun şeklini vermeye geçiyorum. Bu şekilde bir aparatım var. Onun üzerine birazcık ayçiçek yağı sürdüm ve hamurumun bir tanesini alıp üzerine gördüğünüz şekilde bastırarak biraz büyütüyorum. Hemen ardından tatlı kaşığıyla iç harcımdan alıp hamurun ortasına yerleştiriyorum. Elmalı iç harcı çok fazla doldurmayalım ki kapatması zor olmasın. Ve bu şekilde kapatıyorum. Hamur birazcık yumuşak ve kırılgan bir hamur olduğu için kapatırken ufak tefek çatlamalar olabilir. Birazcık zorlanabilirsiniz fakat hiç endişelenmeyin. İnanın bana piştiği zaman hiçbir şekilde kırılma, çatlama olmayacaktır. Tepsiye koyduğunuz şekilde pişecektir. Çünkü içine kabartma tozu koymadık arkadaşlar. Bu konuda hiçbir endişeniz olmasın.
Hamur biraz kırılgan dedim, gözünüzü korkutmuş olabilirim. Oldukça çabuk bir şekilde açılıp gördüğünüz gibi çabuk bir şekilde toparlanan bir hamur arkadaşlar. Yaparken hiç gözünüz korkmasın. Piştikten sonra siz de ne kadar güzel bir hamur, güzel bir kurabiye olduğunu göreceksiniz. Kurabiyelerim şeklini verirken fırınımı açtım. Fırınım yüz yetmiş derecede alt üst ayarda ısınıyor. Güzelce ısıttım fırında kurabiyelerimi altı üstü hafif pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Ve kurabiyelerim hazır. Şimdi fırına gönderiyorum. Pişen kurabiyelerimi şimdi servis tabağına diziyorum. Benim bir tepsi birazcık geçmiş. Rengi birazcık daha açık olursa, yani pembeleşmeye başlayınca çıkarırsanız çok daha güzel olur. Yüksek derecede pişirmeyin arkadaşlar. Ve kurabiyelerin şekli size kalmış. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Tamamen soğuyan kurabiyelerin üzerine bolca pudra şekeri serpiştiriyorum. Ve mutfak misler gibi tarçınlı elmalı kurabiye koktu. Çok lezzetli oldu kıyır kıyır hamuruyla. Şöyle bir tanesini alıp kırıp size göstermek istiyorum. Tabağın içinden almadım. Tabağı bozmaya kıyamadım. Şimdiden deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.